Şu bütün musibetlerin, belaların, sıkıntıların altında yatan ilahi iltifata bakın. Bediüzzaman Hazretlerine yirmi sekiz sene işkenceli hayatı, on dokuz kere zehirlemeleri, bütün ömrü boyunca çektiği çileyi sevdiren sır işte bu. Öyle diyor bir yerde. Musibetin envaı, musibetin çeşitleri, musikinin nameleri gibi gelmeye başladı diyor. Allah Allah. İbrahim Hakkı'ya Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler dediren sır işte bu. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Vay be. Tamam da değil mi? Nimet var, sağlık var, sıhhat var, güzellikler var, bahar var, değil mi? Her türlü ikramlar var. Hepsi güzel de tamam da hani anladık da bir de hastalık var, musibet var, ayrılık var, ölüm var, varoğlu var. Bunlar da mı güzel? Evet, onlar da güzel. on dokuzuncu deva. Cemil-i Zülcelal'in bütün isimleri Esmaül Hüsna tabiri samedanisiyle gösteriyor ki güzeldirler. Allah kendisini Kur'an'ında isimlerini lehül esmaül hüsna diye tabir etmiş. Yani bütün esması nur ve nurani, bütün isimleri güzel, hakikatta çok güzel. Öyleyse bütün esmasıyla nurani olan, bütün isimleri güzel olan bir zattan ne gelir ki? Başa gelen ne varsa hayırdır. Ne gelse ondan hayır gelir. Bakın şimdi ne diyecek? Nasıl anlatacak meseleyi? Nasıl adeta şöyle hayatınızın yangınında sizi oksijen çadırına alacak. Mevcudat içinde en latif, en güzel, en cami ayne-i samediyette hayattır. Güzelin aynası güzeldir. Allah Allah. Allah'ın Cenab-ı Hak şu hayatı, şu ömrü, şu insanı kendisine ayna olarak yaratmış. Öyle diyor ya. Ben bilinmez bir hazineydim, bilinmekliğimi irade ettim, kainatı yarattım diyor. Hatta başka bir hadis-i kutsi'de ben diyor kainatlara sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım diyor. Biz Allah'ın aynasıymışız. Allah bizde kendi isimlerini, sıfatlarını görmek istiyor. Allah bizi kendine yakın görmek istiyor. Şimdi bakın, adeta matematik problemi çözer gibi bütün problemleri böyle çözüverecek. İnanın hayatınızın böyle bir anda huzur dolduğunu göreceksiniz. Şu derse kulak verip istifade etmek için dikkatinizi, gayretinizi sarf edin. İnanın bu nur çeşmesinden kana kana içeceksiniz. Bakın ifadelere. Mevcudat içinde en latif, En güzel ayna-i samediyette hayattır. Güzelin aynası güzeldir. Güzelin mehasinlerini, güzelliklerini gösteren ayna güzelleşir. Şu cümle, o aynanın başına o güzelden ne gelse güzel olduğu gibi, hayatın başına da ne gelse hakikat noktasında güzeldir. Yani haşa başımıza gelen hadiseler Allah'tan habersiz mi geliyor? Haşa onun iradesi dışında mı gelişiyor olaylar? Haşa o takdir etmeden, o istemeden mi oluyor bunlar? Hayır, bizzat o istiyor. Ama niye istiyor? Neden yağmur gibi musibetler yağdırıyor? Bu belalar neden? Nereden çıktı bunlar? Ha, şimdi anlatacak bakın. Şu bütün musibetlerin, belaların, sıkıntıların altında yatan ilahi iltifata bakın. Bediüzzaman Hazretlerine yirmi sekiz sene işkenceli hayatı, on dokuz kere zehirlemeleri, bütün ömrü boyunca çektiği çileyi sevdiren sır işte bu. Öyle diyor bir yerde. Musibetin envaı, musibetin çeşitleri, musikinin nameleri gibi gelmeye başladı diyor. Allah Allah. İbrahim Hakkı'ya Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler dediren sır işte bu. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Vay be. Tamam da değil mi? Nimet var, sağlık var, sıhhat var, güzellikler var, bahar var, değil mi? Her türlü ikramlar var. Hepsi güzel de tamam da hani anladık da bir de hastalık var, musibet var, ayrılık var, ölüm var, varoğlu var. Bunlar da mı güzel? Evet, onlar da güzel. Nereden belli onların güzel olduğu? Onlar da o güzelden geliyor ya. Yani şimdi düşünün mesela, deseler ki birisi var, sizin arkanızdan bir sürü planlar çeviriyor. Sizin hakkınızda bir sürü hesaplar yapıyor. Sizin hakkınızda değişik hesapları, planları var. Kim? Duydunuz ki anneniz. Hemen birden rahatlarsınız. Daha hangi hesabı yaptığını, daha sizin hakkınızda ne gibi planlar kurduğunu, daha sizin hakkınızda ne düşündüğünü sormanıza bile gerek yok. Çünkü ondan gelse gelse güzellik gelir, şefkat gelir, merhamet gelir. Asla kendisini tehlikeye atar, kendi canına kıyar da sizin canınıza kıyamaz. Allah aşkına bakın, insan annesi hakkında suizan etse acaba şöyle mi böyle mi diye ne derler? Yuh derler ya. Yuh sana derler ya. Ya biz Allah aşkına bakın, başıma gelen bu hadiseler ne? Neden böyle oluyor diye bu hadiseleri başımıza getiren, her şeye hakim olan Allah hakkında sorgulamaya başladığımız zaman, bakın bırakın annemizi, bütün anneleri şefkatle yaratan, şefkatle donatan, dolduran Allah hakkında suizan ediyormuşuz ya. İnsan hüsnü zanla memurdur. Bakın, ene inde zanni abdi bi diyor hadisi kutsi'de. Kulum beni nasıl zannederse ben ona öyle muamele ederim diyor.
Yani beni şefkatli olduğumu bilir, merhametli olduğumu bilir, asla onun kötülüğünü düşünmeyeceğimi bilir. Ha, bütün isimlerimle güzel olan, değil mi? Bütün Esma-i Hüsna'mın güzel olduğunu bilir ve ondan asla çirkin bir iş beklemezse ben de ona öyle muamele ederim diyor. Allah aşkına bu duyguyu Allah bize vermemiş mi? Birisi bizi çok iyi bir insan olarak biliyorsa, duyduk ki adam bizi çok iyi bir insan olarak biliyormuş. Biz de onun yanında ne yapıyoruz? Değil mi? Ona bizi nasıl biliyorsa öyle muamele etmeye çalışıyoruz değil mi? Bize yakışmaz ya. İtibarımızı, namımızı onun gözünde düşürmeyiz. Allah aşkına bize yakışmayan Allah'a yakışır mı? Demek ki bak Allah bu duyguyu bize bunun için vermiş. Biz de Allah'ın bütün isimleriyle güzel olduğunu ve ondan asla çirkin, kötü, değil mi? Allah muhafaza abes bir iş ol gelmeyeceğini, olmayacağını bildik mi? O zaman inanın cennetten daha güzel bir hayat var dünyada. Yani bu ehli aşka biz cenneti istemiyoruz. Senin bir lem'a muhabbetin bize yeter. Senin muhabbetinin bir damlası bize yeter dedirten sır buymuş. Çünkü güzel olan Esma-i Hüsna'nın güzel nakışlarını gösterir. Hayat daima sıhhat ve afiyette, yeknesak gitse tek düze, hep sağlıklı, hep sıhhatli, nakıs bir ayna olur. Eksik bir ayna olur. Belki bir cihette adem ve yokluğu ve hiçliği ihsas edip, hissettirip sıkıntı verir. Hayatın kıymetini tenzil eder, ömrün lezzetini sıkıntıya kalbeder. Çabuk vaktimi geçireyim diye sıkıntıdan ya sefahate ya eğlenceye atılır. Hapis müddeti gibi kıymetdar ömrüne adavet edip çabuk öldürüp geçirmek istiyor. Allah Allah. Hakikaten öyle mi değil mi ya? Hani bir adam hayatta çok acılar, çok sıkıntılar, çok çileler çektiyse, çok inişli çıkışlı bir hayat değil mi yaşadıysa ne diyorlar? Bu diyorlar gün görmüş. Harcı alem, hayatın ne olduğunu bilir, yaşamanın ne olduğunu bilir diyorlar ya. Tecrübeli diyorlar ya. Dolu dolu bir hayat yaşamış ya. Hayatın her türlü cilvesini görmüş ve Allah'ın bin bir ismine ihtiyaç hissetmiş. Asıl mesele bu. Şimdi acıktığımız zaman Rezzak ismine nasıl ihtiyacımızı hissediyoruz? Ramazan-ı Şerif'te iftar vaktinde Rezzak ismi imdadımıza koştuğu zaman ismi Rezzak'ı iliklerimize kadar tadıyoruz. Ya Rezzak, Ya Rezzak deyip böyle değil mi? Cenab-ı Hakk'ın Rezzak isminin bütün güzelliğini hissediyoruz ya. E sair vakitte de yemek yiyoruz. Hem Ramazan'dan daha çok yiyoruz ama Ya Rezzak diyemiyoruz. Rezzak isminin kıymetini bilemiyoruz. Şimdi aynı onun gibi. İnsana Cenab-ı Hak sadece hasta olduğu zaman mı şifa veriyor? Hayır hayır. Devamlı vücutta Allah her an şifa veriyor. Her an. Yoksa mümkün değil hayatın devam etmesi. Her an şifa veriyor.
Bazen şifasını alıveriyor, hastalık o anda baş gösteriyor. Sonra birden şifayı verdiği zaman oh ya Şafi, elhamdülillah, ya Rabbi sen şafisin. Değil mi? Bak Şafi hakikinin pek muhteşem şefkatini ve muazzam rahimiyetini hissediyorum diyor. Zaten her zaman şifa veriyor Allah ama hiçbir zaman o şifanın lezzetini hissedemiyoruz. Öyleyse madem insanın dünyaya gönderilmiş gönderiliş gayesi, yaratılışının hikmeti Esma-i İlahiye'nin talimidir. Allah'ın isimlerini bildirmek istemesidir. Öyleyse yaratılış gayemiz noktasından bu hastalık bizim işimize mi yaradı? Bize fayda mı verdi? Bizi Allah'a yaklaştırdı mı? Bizi Esma-i İlahiye'nin talimi noktasında, Allah'ın isimlerini bilmek noktasında terakki mi ettirdi? Yoksa kaybettirip Allah'tan mı uzaklaştırdı? Yoksa bu hastalık zarar mı yazdı söyler misiniz? Netice itibariyle büyük karlarla ömrün boş geçecek vakitlerini bire on, yüz, bin fayda kazandıracak hele şu Recep-i Şerif'te. Ya çekilen hastalıkların, sıkıntıların, musibetlerin sabredilip Allah'tan geldiği, bilindiği vakit değil mi? Sabırdan ziyade şükredilip karşılanması merhameti ilahiyeyi üzerimize celbediyor. Şimdi bir zatı anlatıyorlar da böyle bir padişahın hizmetçisiymiş. Padişah bunu severmiş hakikaten, hep yanında gezdirir. Her şeyiyle beraber olurmuş bununla. Adeta böyle yanından ayırmadığı bir şahsiyet. Hatta hatta böyle kendi elleriyle sultanı beslermiş böyle. Devamlı böyle kendi elleriyle besliyor, padişahın da hoşuna gidiyor. Bir gün padişah demiş ki, ya demiş, ver demiş, kışın ortasında böyle canı karpuz çekmiş de bulmuşlar, buluşturmuşlar, getirmişler. Ver demiş şu karpuzu, bunu demiş ben keseyim, bu sefer de ben sana yedireyim demiş. Bir değişiklik olsun. Neyse padişah kesiyor, doğruyor böyle. Dilim dilim hizmetkarın ağzına veriyor. O da böyle öyle iştahlı, öyle keyifli yiyor ki şapur şupur Allah, padişahın iştahını açıyor. Padişah böyle iştaha geliyor, diyor ki ya şunun tadına bir de ben bakayım diyor ya. Şöyle ağzına bir tane atıyor, aman ya Rabbi zehir zemberek. Üf, yüzünü buruşturuyor. Bu ne diyor? Ya diyor ben sana devamlı verip yediriyorum diyor. Hiç itiraz etmiyorsun diyor ya. Bu ne kadar acı, zehir gibi diyor. Neden hiç ses çıkarmıyorsun diyor. Öyle deyince demiş ki yıllardır senin elinden tatlı tatlı lokmaları yerken iyi de bir kere acı lokma denk gelmiş, ona mı itiraz edeyim, ona mı isyan edeyim diyor. Onu da iştahla yerim diyor. Şimdi bakın ya Allah ya Allah. Değil mi şimdi? Onca nimet, onca ikram. Ha aslında musibet, bela, sıkıntı onlar da, onlar da bizim için ha. Cenab-ı Hak diyor ki şunu bir sadakatini bir ölçeyim bakalım. Nimetteki kulluğunu musibette de devam ettirecek mi? Nimetteki değil mi memnuniyetini musibette de devam ettirecek mi acaba? Şu sadakatini bir ölçeyim diye bir musibet gönderiveriyor.
Hemen pençeleri çıkarıp, hemen isyanı basıp, nereden geldi bu, ne beni mi buldu falan dediğiniz zaman, işte o zaman siz Abdullah değil, Abdün Nimet oldunuz. Nimetin kulusunuz. Çünkü nimet elinizden alınca kulluk bitti. Öyleyse Allah'a değil, nimete kulsunuz siz. Çünkü Allah yine devam ediyor. Nimet elinizden alındı. Allah var. Allah'a kul olan varken de kul olur, yokken de kul olur. Allah bizim sadakatimizi ölçüyor. Bakın ne diyor? Fakat tahavvülde ve harekette ve ayrı ayrı tavırlar içinde yuvarlanmakta olan bir hayat kıymetini ihsas ediyor, ömrün ehemmiyetini ve lezzetini bildiriyor, meşakkatte ve musibette dahi olsa ömrün geçmesini istemiyor. Aman güneş batmadı ya gece bitmedi diye sıkıntısından of of etmiyor. Evet, gayet zengin ve işsiz, istirahat döşeğinde her şeyi mükemmel bir insandan sor. Ne haldesinde? Adamın her şeyi yerinde, işler tıkırında. Gayet zengin ve işsiz, istirahat döşeğinde her şeyi mükemmel bir efendiden sor. Ne haldesin? Elbette aman vakit geçmiyor, gel bir şeşbeş oynayalım veyahut vakit geçirmek için bir eğlence bulalım gibi müteellimane sıkıntılı sözleri ondan işiteceksin. Veyahut tul-i emelden şu şeyim eksik, keşke şu işi yapsaydım, bu gibi şekvaları işiteceksin. Sen bir musibetzede veya işçi ve meşakkatli bir halde olan bir fakirden sor. Ne haldesin? Aklı başında ise diyecek ki şükürler olsun Rabbime. İyiyim, çalışıyorum. Keşke çabuk güneş gitmeseydi, bu işi de bitirseydim. Vakit çabuk gidiyor, ömür durmuyor, gidiyor. Vaka zahmet çekiyorum fakat bu da geçer. Her şey böyle çabuk geçiyor diye manen ömür ne kadar kıymetli olduğunu geçmesindeki teessüfle bildiriyor. Demek meşakkat ve çalışmakla ömrün lezzetini ve hayatın kıymetini anlıyor. İstirahat ve sıhhat ise ömrü acılaştırıyor ki geçmesini arzu ediyor. Allah Allah. Ne müthiş bir tespit değil mi ya? Acayip yani bakın. Şimdi bir yerde diyor ki şualarda bir mektup var. Eğer diyor ömür durmuyor gidiyor diyor. Hayat geçip gidiyor. Eğer diyor geçen ömür sıhhatte, afiyette, keyifte, nimette geçtiyse zevali lezzet elemdir. Yani lezzetin bitmesi, son bulması elemdir, ızdıraptır, acıdır. Arkada bir teessüf bırakır. Bir de günahlıysa bir de ne yapar? Hesabını, günahını bırakır, omuzuna yükleyiverir diyor. Eğer meşakkatli, sıkıntılı, musibetliyse, öyleyse o hayat arkada ne bırakır? Zevali elem lezzettir. Elemin, sıkıntının geçmesi lezzettir. Şimdi herkes geçmişteki keyifli, zevkli günleri düşündükçe hey gidi günler, O günler gitti bir daha gelmez diye insan hep arkasından hasretle, teessüfle bakmıyor mu? Geçmişte çıktığını, çektiğiniz meşakkatler, hastalıklar, musibetler, vefatlar. Düşündükçe insan ya o günler gitti elhamdülillah. O hastalık sevabını bıraktı gitti. O bela, o musibet sevabını bıraktı gitti diye. O elemli, ızdıraplı günlerin gidişi, o günleri hatırladıkça lezzet vermiyor mu? Ha, öyleyse bakın, bizim kar zannettiğimiz zarar olabilir. Zarar zannettiğimiz de kar çıkabilir. Neye göre bakacağız? Ölçü kim? Ölçü ne? Biz miyiz ölçü? Nefsimiz mi ölçü? Nefsimizin hoşuna gitti mi güzel, kar, nimet, sıhhat, lezzet. Nefsimizin hoşuna gitmeyen bir şey oldu mu bela, musibet. Tamam da biz nefisten ibaret değiliz ki ya. Bizim aklımız var, kalbimiz var. Hayatımız da sadece dünyadan ibaret değil ki dünyamızın başına gelen musibeti, musibet, dünyamızın başına gelen lezzeti lezzet diye addedelim. Öyleyse bir, ben nefisten ibaret değilim. İki, hayat da dünyadan ibaret değil. Öyleyse asıl hayat olan ahireti baz almam lazım. Asıl hayat olan ebedi hayatı nazara almam lazım. Ve asıl ben kendim diyebildiğim kalbim, ruhum ve beni ben yapan duygularımı baz almam lazım. Onlara göre de hesaplamam lazım. Onlara göre hüküm vermem lazım. Öyleyse ahiretime fayda veren her şey güzeldir. Nefsimi sıkıp da kalbime, ruhuma, maneviyatıma, değil mi, ebediyetime fayda veren, ruhumu rahatlatan her şey güzeldir. Ölçü buymuş. Yoksa anlık düşünmeyeceğiz. Anlık hesaplamayacağız. Anlık hesaplar bizi perişan eder.